2024-2025 sezonunu çok iyi bir şekilde geçirdik genel anlamda bakacak olursak. Palamut zamanı palamut olsun, işte istavrit olsun, mezgit olsun, barbun olsun, kalkan olsun. Bayağı bir bol miktarda limanımızdan çıktı, tutuldu. Balıkçılarımız yani sezondan genel anlamda memnunlar. Tabii artık sezon sonuna geldik, yaklaştık. Balık iyice azaldı. Ayın 15 itibariyle 24'ünün 14'ünün gecesi saat 12 itibariyle balık yasağı başlıyor. Tabii ki bu balık yasağı trol ve gırgır yasağı ile alakalı. Bizler geleneksel kıyı balıkçılarımıza herhangi bir yasak yok. Sadece boy ve tür yasakları var. Örneğin kalkan yakalamak yasak, işte küçük balık yakalamak yasak gibi. Şu anda teknelerimiz hazırlık yapıyorlar. Hava açımından itibaren işte kıyılarda istavrit, barbun, çinekop gibi balıklara, aynı zamanda deniz salyangozu avcılığı denizin ısınmasıyla birlikte şu anda teknelerimiz bunların hazırlığı içerisinde. Onlarda da görsel anlamda şu anda iyi gibi görünüyor. Onlardan yaz sezonu avcılığından da beklentimiz tabii 2 aylık bir süreç içerisinde ondan da beklentimiz iyi bir durumda var.
Peki bu sezon nasıl geçti başkanım?
Sezonumuz gayet iyi geçti. Kıyı balıkçısına da av verdi balık denizde. Özellikle çinekop bol miktarda çıktı bölgemizde. Trol avcılığında da aynı şekilde güzeldi yani. Mezgit olsun, barbun olsun, kalkan olsun, istavrit olsun gayet iyi şekilde. Zaten tezgah fiyatlarına da belli etti kendini. Çok yüksek bir fiyatlar olmadı. Tabii şu arada balığın azalmasıyla birlikte bir fiyat artışı mevcut.
Fiyat artışı mevcut.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.